Evet sevgili izleyiciler, Elbistan Ovası'nda bulunuyoruz ve Elbistan Ovası'nda bu alandan geçen, yani ta Gürün'den, Ağdere'den oradan çıkış yapıp ta Pınarbaşı'na kadar gelip Pınarbaşı'na dökülen, orada kavuşan meşhur Hurman Çayı arkamızda. Hurman Çayı'nın üzerinde çok şiirler yazılmış, çok türküler söylenmiş. Yani bunu bu toprakların, bu coğrafyanın insanı Aşık Mahsuni Şerif sıkça Elbistan Ovası'ndan ve Hurman Çayı'ndan millete mal etmiş şarkıları, türküleri vardı. Ya Mehmet'e Ağıt türküsü vardır Aşık Mahsuni Şerif'in Hurman Çayı ile ilgili. Şöyle söylüyor. Hurman Çayı niye bulanık akarsın? Yiğit Mehmet can veriyor, kardeşleri çabuk varsın. Fidan boylu mühendisim, yerden kalkıp gülmez mi de? Kurban olam Kadir Mevlam, geri Mehmet gelmez mola. Der Mahsuni düz ovalar, ister Karlıca'da olsun. Bir yiğit koptu dalından, Afşin'in başı sağ olsun, diyor Aşık Mahsuni Şerif efendim.
Hurman çayı, hurman çayı, niye bulanık akarsın? Yiğit Mehmet can veriyor, kardeşleri çabuk varsın. Yiğit Mehmet can veriyor, kardeşleri çabuk varsın.
Fidan koydu mühendisim, yerden kalkıp gülmez mi olayım? Kurban olayım Kadir Mevlam, geri Mehmet gelmez mi olayım? Kurban olayım koca Mevlam, Mehmet geri gelmez mi olayım?
Mahsuni Şerif'e de rahmet diliyoruz. Yani buraya ne kadar şiir yazılsa, ne kadar türkü söylense az. Hurman Çayı zaman zaman ağıtların yakıldığı ve zaman zaman da hayatın renklendiği ve özellikle can verdiği, ovaya can verdiği düşünülürse buradaki araziler, tarımsal alanların sulamasında, sulu toprakların oluşmasında çok önemli bir rol oynamıştır burası Hurman Çayı. Karahöyük Muhtarı Mehmet Ünal Muhtarım burada. Tam Hurman Çayı'nın en verimli alanını kullanan ve sulak arazilerin de yoğun olarak kullanıldığı bir alan Hurman Çayı. Neler söylersiniz? Adına şiirler, şarkılar, türküler söylenmiş.
Hurman Çayı deyince ilk aklımıza gelen rahmetlik Mahsuni Şerif abimizdir. Çok ağıtlar yaktı, çok şiirler yazdılar. Biz Hurman Çayı bizim Elbistan Ovası'nın tarımsal olarak bel kemiğidir. Her şeyin medeniyeti sudur. Suyun bolluğudur. Hurman Çayı geçmişe tabi Ağdere'den, Gürün Akdere'den doğup ve oradan bu tarafa gelirken birçok köyün sulama ihtiyacı.
Yaşadığı yere hayat veren, geçtiği yere.
Tabii geçtiği yere hayat veren su hayattır zaten. Bu bir gerçektir. Geçtiği yere Çolhan olsun, bizim köy olsun, Burtu, Yapraklı, Izgın, Burtu diyerek en son aşamada da Ceyhan Nehri'ne, Pınarbaşı'ndan doğup Ceyhan Nehri'ne döküldüğü gibi burası da Ceyhan Nehri'ne dökülüyor. Yani Hurman Çayı bizim bel kemiğimizdir. Yaşama sebebimizdir.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet efendim. Yani Elbistan Ovası'nda, Türkiye'nin en önemli ovasında program çekimlerimizde hem tarihe tanıklık ediyoruz hem de bölgemize bir katma değer oluşturmaya çalışıyoruz. Herkese Elbistan Ovası'ndan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.
Hurman çayı, hurman çayı, niye bulanık akarsın? Yiğit Mehmet can veriyor, kardeşlerim çabuk varsın. Yiğit Mehmet can veriyor, kardeşlerim çabuk varsın. Fidan boylu mühendisim, yerden kalkıp gülmez mi olay? Kurban olam ulu Mevlam, geri Mehmet dönmez mi olay? Kurban olayım Kadir Mevlam, geri Mehmet gelmez mi olayım?
Encülüsün ağaçları emirli koyun taşları, kuru yerler de çürüyor Mehmet'imin ateşleri. Kuru yerler de çürüyor Mehmet'imin ateşleri. Der Mahsuni düz ovalar, ister karlı cadan olsun. Bir yiğit konup dalında Afşin'in başı sağ olsun.